Robo danışmanlığın e, makine öğrenmesi bacağını farklı yerlerde kullanabiliyorsunuz. Yani makine öğrenmesi aslında baktığınızda bir data serisinin e, yazılım üzerinde, yazılımlar tarafından analiz edilerek e, oradan bir sonuç üretmesi. Dünyada e, dediğim gibi bireysel portföy yönetimi üzerine daha çok yoğunlaştığı için dünyadaki makine öğrenmesi daha çok e, kişilerin risk profilini ya da risk algısını, risk tercihini anlama tarafında daha çok kullanılırken biz Türkiye'de, bu bir tek Türkiye'de değil, bazı e, gelişmiş ülkelerde de kullanılıyor. Finansal modelin içine girdi olarak bahsettiğim piyasa beklentisini de makine öğrenmesi modelleriyle analiz ediyorlar. Biz de bunu yapıyoruz. Yani e, burada tam olarak e, net olarak bir şey yapmak istersem, e, örnek vermek gerekirse, işte fonun içindeki kıymetlerin, bu hisse senedi olabilir, e, değişik altın gibi enstrümanlar olabilir. Bunların gelecek dönemdeki fiyat tahminlerini makine öğrenmesiyle yapıyorsunuz. Burada makine öğrenmesi neyi yapıyor? Geçmiş dönem fiyatlarını alıyor. Geçmiş dönem fiyatları üzerinde bir analiz yapıyor. Sonra o yaptığı analizi yine geçmiş dönem fiyatları üzerinden test ediyor ve en doğru algoritmayı, en doğru fonksiyonu ortaya çıkartıyor. Ve çıkarttığı bu fonksiyonu da daha sonra gelecek dönem beklentisi olarak finansal modelin içine bir girdi olarak koyuyor. En büyük yararı ne oluyor burada? En büyük yararı e, ani piyasa hareketlerinin ya da e, habere dayalı bazı geçici dalgalanmaları aslında makine öğrenmesini siz bertaraf etmiş oluyorsunuz. Sürekli ekran başında işte fiyatların hareketlerini analiz etmektense makine öğrenmesinin ortaya koyduğu e, varlık fiyatlarının gideceği yönleri tahmin edip finansal modelin içine soktuğunuzda çok daha e, objektif görüşler bir modelin içine girmiş oluyor ki biz bunu gayet e, büyük testlerle, uzun süreli ve e, çok geçmiş döneme de bakan testlerle e, test ettiğimizde insan beklentilerinden çok daha iyi sonuçlar üretebildiğini uzun dönemde, orta uzun dönemde görmüş olduk. Dolayısıyla makine öğrenmesinin en büyük şeyi, faydası objektif, ani hareketlerden, ani davranışsal ani tepkilerden bağımsız bir piyasa beklentisi görüşünü finansal modelin içine sokmuş oluyorsunuz.